Selamünaleyküm arkadaşlar. Beni umarım görüyorsunuzdur. Ee, bugün sizle ne yapacağız? Siz düşünün, siz düşünün ya da ben söyleyeyim istiyorsanız. Bugün sizle darbuka çalacağız. Çalmayacağız daha doğrusu. Ee, yani biz çalmayacağız, öğreteceğiz. Onlar da görecek nasıl çalacağımızı öğreneceksiniz inşallah. Umarım ileride çok iyi bir darbukacı olur. Kamerayı sabitleyemiyoruz. Sabitledik. Biz sizle arabesk çalmayacağız. Göbek atalım ya. Birazcık göbek atalım ya. You know, böyle. Tamam, tamam, yapıyoruz. Bugün size tırr, tırr nasıl atılır onu öğreteceğiz. Şöyle bak. Bunu böyle tuttuğunuzda elinizi salın tutacaksınız. Yani böyle değil, böyle. Şöyle bütün parmaklarınız değdiğinde tırın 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 ses çıkıyor. Mesela dan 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 diye ses geliyor. Mesela do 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 sesler do nasıl çıkartılır ses? Bak do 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 do. E nasıl çıkartılır biliyor musunuz? E E E do do E E E E E E do E E E E E E do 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 do. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz. Kaderimden kan alır sen de gitti ya. Mesafe kalır bütün mesafemiz. Geldin anlamı yok. Mesela böyle. Darbukamız müzik yerinde. <laughs> Reklama geçmeyelim. Yani o o o o o nasıl çıkartılıyor biliyor musun? O bak. Eliniz şöyle göt oluyor. <laughs> Şaka şaka. Şöyle olacak. Şöyle yaptığınızda şu elinizde şöyle olacak. Spiderman atıyor ya.
O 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 Do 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 O O O O O Do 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 O O O do do O O I I O O I O. Ya tıkı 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 tık tak tak tak. Nasıl atılır biliyor musunuz? Şöyle yapacaksınız. Tıkı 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 tak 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 tak. Tıkı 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 tak tak tak. Böyle atılır mesela şimdi. Bir dakika. Böyle atılır. Böyle atılır mesela şimdi biliyoruz ya. Yüreğe alır kardeşler böyle yaşar. Böyle mesela. O yüzden mesela bak. Renk tulumba. Yap kısmetini. Yap yap yap. Biz birbirimizi çok sevdik. Kaçıyorum size. Kaçıyorum size. Böyle mesela arkadaşlar. O yüzden biz öğretiriz. Biz çalmayız. Biz öğretiriz arkadaşlar. Mesela böyle oluyor. Bak görüyorsunuz. Kamera gitti. Arada böyle şeyler oluyor. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bitiyor. Allah'a emanet. Artık like, yorum atmayı unutmazsınız inşallah. Ya like yorum, like yorum, like.